Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Çok güzel etkinlikler gelmiş. Bugün hepsini oynayacağız. Yani Super Slide hariç hepsini oynarız diye düşünüyorum. Çünkü Super Slide zaten bildiğimiz yani kaydırak. Bunu sürekli oynuyoruz. O yüzden bugün diğerlerinde uçacağız, kaçacağız. Baktığıma göre hepsi çok güzel etkinlikler ve çok keyifli oyunlar olacak. Bu sadece bir tur. Bilmiyorum o yüzden nasıl olacak ama başka bir etkinlik 3 tur. Bir de düello var. 2 kişi kapışıyorsunuz. Hangi harita gelirse. O acayip. Gerçekten onu çok merak ediyorum. Zaten bunları birer tur oynayalım. Ondan sonra diğerine geçeceğiz hemen. Birinci olurum ben bu el. Bak söylüyorum şimdiden ha. Şimdiden söylüyorum tabii. Allah, öyle şeyler mi var? He, onları hesaba katmadık kral. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum ama onları hesaba katmadık yani. Ona uçamam. O yüzden şöyle yapacağım. Hayır. Az daha bak saçma saçma düşüyordum ya. Ya zıplarken ben şeyi hesaba katmıyorum. O da bana doğru geliyor yani. Onu hesaba katmıyorum. Onun yüzden böyle saçma salak işler oluyor. Tamam. Buna geçtik. Çok hızlı elendiler bizimkiler. Yani genel bizimkiler dediğim. Tamam, şuna doğru gideceğim. Şu bana vurursa ben öldüm bu arada direkt. Tamam, şuna gittim. Kaç kişi kaldık? 5 kişi kaldık sadece şu an. Şuna gideceğim. Aa, düşüyordum lan. Bir de saçma salak şekilde düşecektim yani. Harbi üzülürdüm. Bunu ben bundan buna geçemem ki. Kaldım ben burada. Dur. Tamam. Buna geçtik. Hayır. Baga sokma. Çok güzel. Şu an. Abi. Abi. <laughs> Ulan çok güzel ilerletmiştim aslında ha. Gerçekten güzel ilerletmiştim. Panik yapmaya başladım ondan sonra. Üzüldüm ya. Harbiden üzüldüm. Şimdi bunu da oynarız ama biz bu haritayı zaten sürekli oynuyoruz arkadaşlar. Sürekli oynadığımız şeyleri tekrar tekrar sürekli oynamaya gerek yok. O kadar etkinlik gelmiş. Bu farklı farklı etkinlikleri ben oynamayı çok istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Aa, bu harita güzeldi. Laser'ı da sevmem ama bu harita gerçekten çok keyifliydi. Bunda şov yapacağım şimdi. Deminkinde de aslında şovumu yaptım arkadaşlar da ya. Sonuçta elendim. Sonuçta 10. elenmedik yani. Çok takılıyoruz birbirimize krallar ya. Vallahi hızlı elensenize. Hızlı elenin çünkü dediğim gibi çok takılıyoruz birbirimize, hiç gerek yok yani. Uğraştırmayın. İnsanları uğraştırmayın. Ne siz uğraşın ne ben uğraşayım. Kimse yorulmasın. Zaten hava sıcak. Sıcaktan da öte bir sıcak hatta. Sıcak denmez buna, başka bir şey. Gerçekten bir de İstanbul'da yaşıyorsanız nem oranı <laughs> acayip. Gerçekten o kadar çok nem var ki. O, yanacaktım ha bu arada. Ben yüksek ihtimal yanabilirdim orada çünkü biliyorsunuz o tarz durumlarda ben inanılmaz panik yapıyorum. Elim ayağıma giriyor böyle birden. Dolaşıyor yani.
16 kişi kaldık. Bu harita sürekli olmadığı için bunu oynamamız lazım. Ve birinci de olabilirim ben bunda, bilmiyorum. Çok iyi değilim bu haritada ama adamlar da çok iyiymiş gibi gelmedi bana şahsen. <laughs> Yani herkes böyle akmıyor. O yüzden aradan biz kaçabiliriz sanki, bir birincilik belki olabilir. Belli olmaz. Vurmayın birbirinize. Vurmayın. Uslu durun çocuklar. Uslu durun. İkinci turda elenirsem alayınızı tokatlarım. Tamam mı? Vuranlar vursun da benden uzak dursun yani. Benden uzakta vurun birbirinize. Ben bak efendi efendi zıplıyorum, kaçıyorum burada. Öyle eğleniyorum yani. Tamam, şuna geç. Güzel. 3 kişi kaldı elenmesi gereken. Onlardan biri ben oldum, evet. Yani ne diyeyim? O kadar adam var. O kadar adam var. Beni mi buldun vuracak ya? Ulan beni mi buldun vuracak? Ayıp. Bu yaptığın senin harbi ayıp. Ben şunda bir tur daha oynayacağım. Bunu da kazanmak istiyorum. Totemimizi yapalım. Bir girişik yapalım. O totemi bir yapalım. Şimdi şovu izleyin siz. Onu da vurmasalardı bu arada bilmiyorum gerçi. Adamlar iyi oynuyordu ya. Ben panik yapıyordum falan da adamlar rahat rahat takılıyordu orada. Zaten bu Laser Dash tamamen sakinlik haritası. Sakin olursan kazanıyorsun. Adamlar da çok sakindi. Ben onlar kadar sakin değildim. Ne yalan söyleyeyim yani. <laughs> Zaten üstüne lazer geliyor abi tonla. Nasıl sakin kalabilirsin ki? Az önce 30. elenen bendim. Şimdi kazanan ben olacağım. Olamayabilirim yani. Çok emin değilim ama bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi biliyorsunuz. Her oyunda her zaman elimden gelenin en iyisini yaparım. Buradan gelene zıplayayım ben böyle. Aynen. Hiç sağa sola gitmeye gerek yok. Aynen. Aynen. Bak uçtuk onun üstüne. Tamam. Şuna gideceğim. Sakin sakin. Arkada bayağı mesafe var bu arada. Tamam. Güzel. Kankalar hepiniz oradayken ben ona geçmem. Siz oradan bir dağılın, ben geliyorum. Geliyorum. Geliyorum, gidin. Gidin. Aa, yumruğu var. Git. Abi git. O kafa attım lan. Kafa attım, bir de havada yumruk atmaya çalışıyor bana. Utanmaz arlanmaz. <laughs> Ya bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans? Artık bana vurmayın. Beni dövmeyin artık. Beni dövmeyin. İnat ettim. Çok inat ettim şu an. Haritada çok zevkli, ne yalan söyleyeyim. Bundan sonra ama düelloya geçeceğiz. Ya muz atıyor, oradan bana geldi muzu ya. <laughs> Beni bir salın krallar. Beni bir salın. Ben mekaniğime güveniyorum. Ben giderim. Ben oynarım o haritayı ama bana bir vurmayın sadece. Tek istediğim bu. Bende sarılma var. Yani istediğin zaman bırakamıyorsun da, çok acayip saçma salak bir şey, affedersiniz de yani. Hiç hoşuma gitmiyor. Tekme falan olsaydı sürekli ben de kullanırdım. Ne yalan söyleyeyim. Adamlara laf ediyorum falan ama kullanırdım yani. Oğlum adamın üstüne çıktım ya. Aynen, hepiniz buraya gelin, tamam mı? Çözmüşsünüz işi. En solda rahat olduğunuzu çözmüşsünüz tabii. Hepiniz buraya gelin. Tabii neye göre sol? Burası sağ oluyor. Yani nereden baktığınıza göre değişiyor tabii. Kanka gidin da.
Yumruk yok değil mi sende? Çok dibime giriyorsun. Beni bir işkillendirdin sen, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sende var mı? Her yaklaştığımdan korkuyorum ya. Her yaklaştığımdan korkuyorum valla. Ben seni çok dibine giriyorum da inşallah yoktur sende. 5 kişi kaldık kanka. Düş lan. Niye düşmedin? Niye düşmedin sen? Ayıp ettin ha. Of, çok korktum düşeceğim diye. Bakın şimdi. Hop. İşte bu kadar. Allah, yanacağım mı lan? Korktum. Tamam. 2 kişi kaldık. 2 kişi pardon, 3 kişi pardon. Pardon, pardon, pardon. Heyecandan matematiği unuttum ya. Şimdi o bir yükselsin yine. Yine ondan sonra gidiyorum. Ah ah, korktum. Çok korktum. Ben ona nasıl uçacağım? Onu uçamam ki. Uçtum lan. Vallahi uçtum. Tamam, güzel. O ne oğlum? Aa! Hayır! Ya finale kalmışız adamla. Kafa attım lazere ya. Bildiğiniz lazere kafa attım. Bugün bu oyunda benim şansım tutmuyor arkadaşlar. Bugün bu oyunda benim şansım tutmuyor. O yüzden düello oynayacağız. <laughs> Bugün bu oyun benim sabrımı sınıyor arkadaşlar. Gerçekten sabrımı sınıyor. Kanka elensene be. Salaktan bir elen de birincilik alalım. Yani şaka yapıyorum bu arada. Ben hak etmediğim birinciliği istemem. Senin yumruğun falan yok ama o açıdan sevindim. Sakin bir oyun oynayacağız. Kralla zıplayacağız. Kaçacağız birbirimizden öyle. Elen artık. Numara yapma. Aa, bilerek elendi lan harbiden. Bilerek elenmedi aslında. Trik yapmaya çalıştı. <laughs> Pek başarılı yapamadı o triği. Neyse, en azından birinciliğimi <laughs> aldım. Ama bu çok basit oldu. Bu çok basit oldu. Bu arada çok güzel bir etkinlik olmuş. Bu düello olayı çok hoşuma gitti benim. Atlayacağım mı lan? Atlamadı. Oğlum atla bari, şundan kurtulalım hemen ya. Kime neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Tamam, en iyi oyuncu sensin. Tamam. Sensin ya. Bu adam beni ağır tokatlar bu arada, öyle duruyor. Bak şimdi bloklayacağım. <laughs> Ya tabii düello ya. Yani gir çık sürekli etkinliğe <laughs> girebiliyorsun. O yüzden bunlar da ki öyle gülüyor, eğleniyor. Bir şey diyeceğim, bu etkinlik Laser Dash mi? Ben onu anlamaya çalışıyorum şu an. Laser Dash de olabilir bu etkinlik. Belki ben salaklık yapmışımdır başta. Görmemişimdir onu. O yüzden böyle konuşuyorumdur. Yüksek ihtimal Laser Dash. Çünkü 3 kere üst üste verdiğine göre düello'da Laser Dash etkinliği yapmışlar. Hepsi de aynı hareketleri yapıyor bunların ha. <laughs> Ulan kafa attım, yere gittim. Evet, etkinlik Laser Dash etkinliğiymiş. Tabii ben bunu fark etmedim. Meğersem Laser Dash'te kapışıyormuşuz. Düelloymuş. Keşke genel bir harita yapsalardı. Bence bunu da bir düşünün. O kadar güzel etkinlikler yapıyorsunuz. Bence onu da yapabilirsiniz. Neden olmasın? Şimdi bunu da bir yenelim biz. Son birinciliğimizi de bir alalım.
Bu adamların hepsi de bilen adamlar bu arada. Bak hareketlere bak. Hareketlere bak. Benim öyle o kadar refleksim yok kanka ya. Sen eğlen kendi kendine vallahi. Ben beceremiyorum o kadarını. Ben gelenden atlarım kaçarım işte. Başka numara yok bende. Onu bir kırsana. Heh. Adamsın. Kanka sen nasıl geri geliyorsun her seferinde ya? Evet. Adam da yandı bu arada benimle aynı anda ama böyle bir saniyeyle falan ben yandığım için adam kazandı. Araba etkinliğini son bir kez daha oynamak istiyorum. Çünkü bir borcum var. Yani şimdi öderim, ödeyemem. O başka mesele ama son bir kez şansımı denemek istiyorum bu haritada. Çünkü 3 kere denedim. İkisinde gayet başarılıydım. Birinde kafama muz geldi. Ona benim yapabileceğim bir şey yok. Bu sefer bir aksilik olmazsa birinciliğimizi alacağız. Son kez başlıyoruz. Umarım birinciliği alacağım ve evime kupayla döneceğim. İnanıyorum, güveniyorum, başaracağım. Böyle konuştum. Şimdi kafam muz atarlar, ben yanarım yüksek ihtimalle. Öyle gözüküyor yani. Kral şu başlarda nasıl yanıyorsunuz siz ya? Solda durun kanka. En mantıklısı solda durmak. Oraya bir tırpanı kim attı? Tırpan o. Tırpan aynen. Kim attı onu? Ayıp ulan. Ayıp. Zaten şurada zor ayakta duruyoruz. Önümüze sağa solumuza bir şeyler atıyorsunuz. Ona çarpsaydı elenmiştim bu arada. Of, geçemeyeceğim sandım lan bir an. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Çok hızlı eğleniyor ya bunlar. Gerçekten çok hızlı eğleniyorlar. Ben geldim. İnsan bir hoş geldin der kardeşim. Aa, aa, bırak beni. Aa, ya abi böyle bir şanssızlık olamaz ama ya. Gerçekten olamaz böyle bir şanssızlık. Yok bugün demek ki benim kaderimde yok birinci olmak. Olmuyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün sadece düellodan galibiyet çıkarabildik. Diğer etkinliklerde bir galibiyet çıkaramadım maalesef. Son oynadığımız etkinlikte bir birinciliği hak ediyordum ya. Gerçekten çok kötü şekilde elendim. Yani hırs yapıp şimdi kazanacağım dersek bu video 50 dakika olur, o yüzden <laughs> çok hırs da iyi değil arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.